İnsandan uzak durulmalıdır. 1. İyiliği inkar edecek kadar nankör olanlardan ne yaparsan yap yetmez onlara. En büyük fedakarlığını bile görmezden gelir, seni yok sayarlar. Böyle insanlar iyiliği hak etmez. Çünkü minnet nedir bilmezler. 2. Doğruyu göremeyecek kadar kör olanlardan, gerçek apaçık ortadayken bile inkar ederler. Hakikati duymak değil, kendi yanlışlarına sığınmak isterler. Onlara bir şey anlatmak, boş bir duvara konuşmak gibidir. Üçüncü, yanlışı savunacak kadar cahil olanlardan, bilmezler ama bilir gibi konuşurlar. Ne öğüt alırlar, ne sorgularlar. Onlarla tartışmak bile zaman israfıdır. Çünkü cehaletleri fikir değil, kibirle beslenir. Dördüncü, insanların acılarından ve çaresizliğinden zevk alanlardan, empati bilmez, merhamet tanımazlar. Başkalarının düşüşünü izlemek onlara keyif verir. Kalbi karanlık olanla aynı yolda yürünmez. Kayıp sayfa der ki, bu dört tip insandan uzak durduğunuzda göreceksiniz ki, hayat daha huzurlu, zihnin daha berrak, kalbin daha hafif olacak. Çünkü bazen iyileşmenin ilk adımı kimden uzak durman gerektiğini bilmektir.
Hiç ışık yok farkında.